Sıdıkanın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarifim var. Patlıcanı bir defa da böyle denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bu güzel tarife hemen geçelim. 3 tane patlıcanı soyalım.
Ne?
Patlıcanı yersen büyürsün, biliyor musun?
Aa, bak ben istemiyorum. Bu acıyor. Ben yemem bundan.
Acı olmaz olmaz.
Olur.
Patlıcanı soyduktan sonra hemen doğrayalım. Bu şekilde şeritler kestikten sonra döndürüyoruz. Patlıcanların kökünü koparmadan bu şekilde doğrayalım. Patlıcanları soyup doğradıktan sonra sosunu hazırlamaya geçiyorum. 3 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz,
Tuş.
1 tatlı kaşığı toz tatlı biber, 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Malzemeyi iyice karıştıralım. 100 grama yakın galeta unu kullanacağım. Daha sonra doğramış olduğum patlıcanları hiç vakit geçirmeden sosun içerisine batırıyorum. Her tarafa gelecek şekilde.
Seni çok seviyorum. Saygı olmazsan ne yapacağım ben?
İyice yumurtaya buladıktan sonra galeta ununa bulayalım. Ve kızgın yağın içerisine koyup kızartmaya başlayalım. Ocağa geçip yağı ısıttıktan sonra içerisine patlıcanı koyup kızartmaya başlayalım. İlk öncelikle bir tarafını kızartalım. Daha sonra döndürerek diğer tarafını da kızartacağız.
Baksana.
Patlıcanın diğer tarafını çevirdik ve kızartmaya devam edelim. Patlıcanı bir defa da bu şekilde deneyin. İnanın ki tadını çok beğeneceksiniz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yakından da göstereyim. Çıtır çıtır, lezzetine doyamayacağınız bir tarif. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.